Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli, yapımı kolay, herkesin yapabileceği tarzda efsane bir oyanın anlatımını yapacağım. Ee, kendimce uyarladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde kendi rengiyle hazırladım. Şöyle biraz ilerlettim modelimi. Şöyle arada iki zürafa ile başlayan kaleler yapacağız. Çiçeğimizin arası. Hemen şimdi çiçeğimizin taban kısmını yapalım. İki tane zürafamı yapalım. İki tane zürafamı yaptım. İpimi geri alıyorum arkadaşlar. Böyle geriye aldım ipimi. Şimdi burada bir tane zürafam oldu. Geri alıyorum ipimi. Hemen bu geriye aldığım yere şöyle bir tane kipriğimizi yaptım. Üzerine alıyorum ipimi. Buraya böyle bir tane sinek kanadı yaptık. Şimdi buraya bir tane ortasına kiprik yapalım. Şöyle kipriğimizin boyunu önce şöyle ayarını yapalım. Sonra aynısından bir tane daha yapıyoruz. Sinek kanadı. Üzerine alıyorum. Tekrardan dip kısmına iniyoruz. Şöyle ayarını yaparak. Şimdi bunun hemen zürafamın içine indim, yandaki zürafamın. Hiç boşluk bırakmadan yine arasını yapıyorum arkadaşlar. İki tane zürafayla küçük dağlar yapacağız. Arada üç tane olacak. Tabi sizler sayısını dört de yapabilirsiniz, beş de yapabilirsiniz. Arasındaki sayıyı sizler ayarlayabilirsiniz.
Arada hiç boşluk bırakmadan yine iki tane zürafamı yapıyorum. Bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. Burası bu şekilde olacak. Bugünkü modelimin de tamamı böyle oluyor arkadaşlar. Söylediğim gibi yapımı çok kolay. Böyle çıtı pıtı gösterişli. Şimdi hemen şu kipriğini yapalım. Sarı kipriğimizi. Bu ortada bir tane kiprik yapmıştık. Oraya yapacağız. Bu rengimle buraya dört tane kiprik yapacağız. Hemen şu boyutta. Bu boyutta buraya dört tane kipriğimizi yapalım. Kipriğimizin boyunu şöyle tutalım arkadaşlar. Sonra sıkıca çekelim. Böyle buraya kiprik yapacağız. Evet, kipriğimi de tamamladım. Şöyle sıkıca çekelim. Modelimin sarı kısmı da bu şekilde ilerleyecek. Şimdi hemen beyaz kısmımızı yapalım arkadaşlar. İlk kipriğimin içine ipimizi tutturuyorum. Şimdi buraya bir tane kipriğimi yapıyorum. İpimi şöyle bu tarafa doğru atıyorum.
Tekrardan dönüyorum. Bir sırada bu tarafa atıyoruz ipimizi, tamamlıyoruz. Şimdi yandakine şöyle geçiş yapıyorum. Böyle ne zürafa gibi olsun ne de çok sık olsun arkadaşlar. Şöyle hafif. Hemen bir tane yine aynı şekilde kipriğimizi şöyle yapıyorum. Bu tarafa ipimizi atıyorum. İpimi tekrardan bu tarafa yönünü aldım. Şöyle üzerinden tam üzerinden geçsin arkadaşlar. Çok da sıkı olmasın üst üste. Şöyle tekrardan kipriğimi hazırladım. Ee, şu şekilde de atabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapan arkadaşlarımız da var. Ama ben böyle daha rahat ediyorum. Sizler nasıl elinize rahat oluyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle tam üzerine denk gelsin. Hemen yanındaki kiprime şöyle bir geçiş yapıyorum hafif. Evet, çiçeğim bu şekilde arkadaşlar. Küçük papatyalarım diyelim. Yapımı kolay. Şimdi arkadaşlar sizler dilerseniz yapmayabilirsiniz. Ben bir de şu ortadaki kayamın üzerine şöyle bir ayrıntı yaptım. Şöyle birazcık canlılık kattım. Dilerseniz yapmayabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Ben şöyle sizlere fikir amaçlı yapıyorum. Hemen bu ortadaki kalemin içine ipimi tutturdum. Yan yana iki tane aynı boyutta kiprik yapalım. Şöyle iki tane kipriğimizi şöyle yaptım. Bu kipriğimi iç içe alıyorum. Bu şekilde.
Şimdi bunu çift düğümle yukarı doğru şöyle yukarı doğru çekiyoruz. Böyle ufak bir ayrıntı yaptım arkadaşlar. Şöyle arada küçük yapraklar yaptım. Bu şekilde. Evet, bugünkü modelimin de tamamı böyle arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelime bir fiyat vereyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle çıtı pıtı gösterişli, yapımı da kolay, efsane bir modelim oldu arkadaşlar. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu tatlı güzel modelimi bulundurun. Şöyle de bakalım. Şimdi bu tatlı modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Ee, bu sıklıkta en az bin iki yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre, işçiliğinize göre bin iki yüz üzeri de yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre bin iki yüz altı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben size bu fiyatları aşağı yukarı ortalama bir fiyat olarak sizler için veriyorum. Sizler kendi işçiliğinize göre fiyatınızı belirleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.